Pazar gününden hepinize selamlar, sevgiler arkadaşlar. Gününüz aydın olsun, bereketli olsun. En başta sağlıklı, sıhhatli olalım. İnşallah hepiniz de iyisinizdir. Valla beni de <laughs> soracak olursanız şükürler olsun yüzüm gülüyor, İyiyim. Ne oluyorsa bana bilmiyorum. Akşam üzeri oluyor. Herhalde aslında ben şöyle söyleyeyim. Çok fazla bir iş yapmıyorum kaç gündür. Mesela şimdiye kadar çoktan salonun camlarını falan silmem lazımdı. Oraları halletmem lazım ama yapamıyorum yani. Çok fazla bir iş yapmıyorum. Öyle değil mi Mikail?
Aynen. Çok fazla yapmıyor.
<laughs> Yapmıyorum. Ay bak şimdi bak yalan söylediğimi zannedecek. Allah aşkına yapıyor muyum?
Yok, yapmıyor.
Yapmıyorum. Yapmıyorum. Cidden yapmıyorum.
Eski Aysun nerede?
Şimdi sen burada bir şey mi hissettiriyorsun? Hı?
Yani eskiden olsa şimdi başını kaşıyacak vakti olmaz.
Öyle diyor. Vallahi bilmiyorum, sanki bana bir vurgulu konuştu gibi geldi. <coughs> Böyle canlarım benim. Şimdi bir de ne diyeceğim size. Sabah kayınvalidemi aradı kahvaltı yaparken. Alttaki komşularının düğünleri vardı. Oğlu evleniyordu. Neyse düğüne gittik diyor. Birisi diyor yanıma geldi benim. Ben işte sizin gelinizi tanıyorum, sizi de tanıyorum filan. Buradan ismi de Nuray Hanım. Kendisi de polis eşiymiş. Selamınızı aldım. İnanın beni çok mutlu ettiniz Nuray Hanım. Çok sağ olun, çok teşekkürler. İnşallah bir gün bir araya geliriz. Karşılıklı çayımızı içeriz. Ki İzmir'e yani mutlaka eninde sonunda geleceğim. Veya sizin de buraya yolunuz düşerse beklerim. Tekrardan selamlarımı yolluyorum size. Saat 12 ve nereye gidiyorum? Mürvetlere gidiyorum evine. Çünkü buzdolabının ben fişini çekmiştim. Buzdolabını şöyle bir temizleyeyim. Kapısını kilitleyeyim. Artık yazın geldiklerinde Bismillah deyip kapılarını açarız. Bir buzdolabı kalmıştı. İçindeki malzemeleri almıştım. Orayı hallettikten sonra eve geçerim. Bugün bir salonu bir halledeyim ben. Camını sileyim. Yine çok fazla yormayacağım kendimi. Çünkü çok yormak istemiyorum. Akşama yoksa mahvoluyorum. Halısını kaldıracağım. Bu hafta içi de halıyı vereceğim. Halıları vereceğim daha doğrusu. Yatak odasını vereceğim. Çocukların odası, bir de mutfak. Bu kadar. Onları veririm. Öyle inşallah temiz yıkarlar. O zaman enerjik bir şekilde günümüz başlasın. Aslında bugün gezmeyi çok isterdim. Ama gün içerisinde götürür müsün beni bir yere? Götürür müsün?
Bakarız.
Bu götürmeyeceğim anlamına geliyor.
<laughs> Seni var ya şu avucumun içi gibi o kadar
Ya gezmekten bıktım artık biraz.
ama Mikail bugün pazar. Mesela
Niye tersten geliyor? 10.81.
<laughs> tersten geldi. Eşim hemen plakayı aldı. Var ya hemen plakayı alıyor. Ne diyeceğim? Götürmeyecek herhalde kızlar. Büyük bir ihtimalle. Ama ben şey demiştim Mikail, içimden ne geçti biliyor musun?
Ne geçti?
Yenice göletine gideriz akşam üzeri. Termosumuz da kırıldı gerçi.
Soğuk.
Hı?
Soğuk oluyor artık.
Bugün bu eşim beni bir yere götürmez. Aa, kafaya koymuş bir kere. Neyse ben de bir işlerimi hallederim. Bir de şey yapacağım. Şöyle bir tavuk suyuna. Zaten kaç gündür yazıyorsunuz. İyice aklıma girdi. Şöyle bol sarımsaklı. Değil mi Mikail? Böyle oh.
Evet.
Tavukları dedikleriz içine yoğurt çorbası yaparız. Görüşürüz. Mürvetlerde görüşürüz. Şimdi geldik. Zaten öyle çok da pisli değil. Şu kısmı bir halledeyim. Üstlerini sileyim ve hemen eve. Şuraya bırakayım. Arkadaşlar şu kısımlarını falan hep hallettim ben. Zaten kendisi de temiz bırakmıştı ama birazcık şuralar böyle şeydi. Hani kaldığı için birkaç gün pisliydi. Neyse buraları da böyle pırıl pırıl yaptım. Bunları da böyle yıkadım. Suları süzülsün. Eşim bir ara gelir buzdolabına tekrardan yerleştirir. Şimdi hemen eve gideyim. Evdeki işlerimi de halledeyim. Bu var ya bende huydur. Kapıyı kilitlerim ya. Şöyle bir tekme de atarım. <laughs> Hah, açılmıyor tamam. Çok huyluyum çok. Hadi inelim şimdi aşağı.
Evden çıkarken var ya şuraları hep böyle <laughs> dağınık bırakmıştım. Neyse eve geldiğim gibi hemen buraya attım kendime. Ocağımı sildim. İlk iş ocağımı sildim. Şimdi kaç gündür söylüyorsunuz böyle canlarım benim. Hani diyorsunuz şifa niyetine tavuk çorbası. Hemen tavuk göğsümü koydum. O bir taraftan haşlansın. Kahvaltıdan sonra da yani mürüvvete gitmeden önce eşim de süt aldı. Buraya yoğurtluk ayırdım ama mayam yok. <laughs> Komşuma soracağım. Burada sütlaç içinde süt ayırdım. 4 kilo almış. Ben 5 kilo alacak zannediyordum. Birazcık sütlaç az olacak. Şöyle pirinci ben çok az yıkıyorum. İçindeki o nişasta gitmesin. Biraz böyle koyuluk versin. Nişasta koymuyorum. Baktınız. Şimdi ben ölçü. Vallahi göz kararı koydum. Baktınız sütlacınız biraz koyu oldu. Süt dökün. Baktınız biraz sulu oldu. <laughs> Nişasta koyun. Mutfakta hiçbir zaman çareler tükenmez. Dün akşamki poğaçadan kalanlar. Bezimi yıkadım sabunla. Buraları bitirdim. Hadi şimdi salona geçelim. Bir geçemedim şu salona. <laughs> Ay vallahi. Ay vallahi şurası temiz olsun da diğer taraflar ne olursa olsun. Buranın camını cifledim. Şimdi bir burası kaldı. Bir de şu karşı taraf. Sinekliğini de yıkadım arkadaşlar. Kışın kaldırıyorum ben sinekleri. Boş boşuna kirlenmesin dışarıda. Yukarıda açayım. Vallahi camların sanki pimapenlerin rengi açıldı. Işık da oradan vuruyordur. Bilmiyorum rengi nasıl çıkıyor ama. Şu perdemi çekeyim hemen diğer cama. Çok fazla böyle silerken ayrıntılı yapmıyorum size. Çünkü çekim yapacağım zaman inanın bu temizlik çok uzun sürüyor. Sizin hem de böyle kısa kısa çekim yapıp sizin de böyle seyrederken canınızı sıkmak istemiyorum. Ay buralar çok tozlu. Şu bezi alayım. Su vurayım şu kısımlara. Benim bu kat dışa doğru çıkıntı olduğu için böyle su vurduğum zaman alttaki komşumu rahatsız etmiyor. Şuraları da sileyim. Kulak çubuğu getireyim şu kısımlara da cifleyeyim. Burayı da halledeyim.
Yoğurt çorbasını yapmaya başlıyorum. Detaylı çekmeye çalışacağım arkadaşlar size. Ay şarjım da %20. Unumu hazırladım. Bir yemek kaşığı. Sütlaçlarım da hazır. Yoğurt mayam da hazır. Komşumdan alacağım birazdan. Şimdi ben biraz sıvı yağ kattım. İçine bir yemek kaşığı un. Hafif kavuracağım. Yani çok az bir kavurma yaptıktan sonra suyunu dökeceğim. Aslında hiçbir şey katmasam da olur için ama ben birazcık arpa şehriye katmak istiyorum. Tel şehriyem olmadığı için arpa şehriye ya da pirinçle de yapabilirsiniz. Şöyle az bir kavurayım. Koyu olmasın rengi. Yoksa çorbalarda rengi bir tuhaf gözükür, koyu gözükür. Aslında kemikli tavuk budu olsaydı incik filan emin olun daha da güzel olur. Yani rengi böyle oldu. Aslında daha koyu olsa daha güzel olurdu. Ha, tamam, şimdi dökeyim. Tabii ki bu su az olduğu için ben birazcık kaynar su da ilave edeceğim. Şimdi aynı şekilde tel şehriyesini de. Ay ben kaynayınca koyacaktım tel şehriyeyi. Aa, neyse artık olan oldu. <laughs> Tamam. Bu kadar yeter. Kızlar üzgünüm. Bazen böyle kafa gidiyor. Gerçekten kafam gidiyor. Şimdi burada kaynasın. Ay kaynayan suya katacaktım. Ay şehriyi. Artık neyse. Tamam, böyle oldu. Çorbanın terbiyesi için bir kase dolusu böyle yoğurt koydum. Hazır yoğurt kullandım. Genelde daha güzel oluyor. Bir tane yumurta sarısı, bir yemek kaşığı un var. Limon da sıkabilirsiniz içine. Yarım limon tam böyle bir paça tadı versin diye. Aslında paça çorbasının tabii ki tel şehriye falan olmaz. Tavuklarımı didikledim. Şimdi sarımsakları da rendeleyeyim. Ve çorbamız bir an önce olsun. Yallah, vallahi şimdi yanına ne yemek yapacağım? Fırında diyorum patates yapayım. Bir de makarna haşlayayım. Bugünlük de böyle olsun diyorum. Tel şehriyeler birazcık kaynayınca didikledim. Tavukları da katıyorum. Ay şu düşmedi. Hadi düş. Tövbe estağfurullah. Bazen var ya. Şunu da alayım içinden.
Sarımsaklarını da kattım içine, rendelediğim. Var ya, mis gibi böyle sarımsak koktu. Fakat şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Tencereyi boşalttım çünkü çok küçük geldi. Çorbamız hazır oldu. Ben böyle çok sulu çorba sevmiyorum. Böyle kaşığı attığımda azıcık böyle bir koyuluk olsun. Bir de bayağı acı olmuş. Şimdi ben tuzuna da baktım. Bayağı hem de acı. O sarımsak da harika yakışmış çorbaya. Üstüne ben tekrardan hani böyle nane falan yağ yakmayacağım. Çorba bu kadar. Yani yapım aşaması böyle. Elma dilimi şeklinde doğradım. Kırmızı toz biber, sarımsak koydum arkadaşlar. Normalde sarımsak koymuyorum biliyorsunuz. Ama bugün aroma versin diye koydum. Aslında birkaç kere ben kabuklu bir şekilde de koymuştum. Aynen o şekilde de aroma veriyor. Ve kullandım kajun baharatından. Ama ben bundan az dökeyim. Çünkü tuz da döktüm ben. Ha, bu kadar yeterli olur. Şimdi şu zeytinyağını alayım. Zeytinyağımızı dökelim. İsterseniz üzerine kırmızı biber, mesela domates kenarlarına, her şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi ben bunu karıştırayım. Fırında zaten şu an ısıtıyorum. Makarna suyunu da koydum. O da bir taraftan olsun. Yemeğimiz böyle. Bugünlük yemeğimiz Allah'a <laughs> şükür arkadaşlar. Yaptım. Temizlik yaparken söylüyorum ya, <laughs> nerede basit yemek var onu yapmak lazım. Üstte bizim inşaat var. Yani inşaat dedim, evin birkaç yerini mi ne yaptırıyor herhalde komşu. Buradan ses gelebilir size. Çorbalarımızı tabağımıza koydum ama Mustafa'ya şöyle bir kepçe az, eşimle kendime 3 kepçe koydum dolu dolu. Yanına ben şimdi bir de limon da çıkartacağım. Yemeklerimiz oldu arkadaşlar. Şimdi hemen götürelim, sıcak sıcak yemeğimizi yiyelim. AVM'de görüşürüz. Bir dakika. Güya beni dışarı çıkarmayacaktı. <laughs> Ama eve geldi. Dedi çıkalım hadi yürüyüş yapalım birazcık. Arabayı almadık. Birazcık dolanalım AVM'de. Özgür'e gideriz değil mi? Buraya da gideriz. Ha? A101'den almış olduğum mopun bezi artık gitti gidiyor. Bir bakayım varsa bezini alacağım. Azteks'e girelim. Hani benim yerleri sildiğim mop var ya. Onun başlığı lazım. Onu buradan aldım ama nerede şimdi? <clears throat> Şöyle bir şeydi ama bunlar büyük.
Yedek mop diyor işte.
Hangisi? Hayatım bak bu yuvarlak. Benimkisi dikdörtgen ya. Buradan almış. Seneye tatil planımızda bir değişiklik olabilir. <laughs> Kamp yapabilir miyiz acaba Mikail Bey?
Olabilir.
Değil mi? Neden olmasın? Baksana masaya. 299'a düşmüş fiyatı. Aslında değil mi? Böyle bir macera yaşamak lazım hayatında bir kere. Kaç kişilikmiş bu? 3 kişilik. Şu arkadaki hayatım buna bu ne kadarmış? Ha bu 4 kişilik tam bize göre.
Evet, buldum.
Nasıl yatacağız?
Yani
4, hayır yatar yan yana evet.
bir de şişme şey alacağım.
Ama şey rahat olmazsın ki. Boğulursun ya içinde.
Bir de şişme şey alacağız.
Evet şişme yatak da alacaksın. Bu fikre sıcak bakıyor musun?
Olabilir. Emekliliğe yakın.
Ama yalnız 4 tane kişi yetişkin o yatağın çadırın içinde.
İki kişilik lazım.
Ya bilmiyorum ben bunu alırım ya. Mopu şeyi bulamadım. Aparatı. Şu lamba çok hoşuma gitti. Trendyol'da da görüyorum ben bunu. Fiyatı 209 TL. Aslında benim mutfağı nasıl olur ki? Ama rengi siyah, şurası bakır. Çok güzelmiş. Değil mi? Çok tarz değil mi şu?
Ne kadarmış fiyatı?
65.
Kaç?
65.
İyiymiş. Beğendin mi?
Güzel.
Ha?
Güzel.
Alayım mı?
Acele et. Sağ olasın.
Ha?
Alırsın.
Ha. Bu daha güzel. O ne kadarmış? 149 TL.
150.
Güzel ama değil mi?
Hmm. Yeni sezon.
Bak penyeler indirimde. Bana öyle sen yelek alacaktın biliyorsun değil mi?
Hmm.
Böyle takım mı? İnsan boğulur ya bunu giydiği zaman.
Yani aynalı da var.
Şu gömlek güzel mesela.
Ne kadarmış?
Selim Sultan'a. 120 lira.
Ha. Alayım mı? Doğum gününü.
Yok.
Ha?
Şu pembe güzelmiş.
Ha, güzel, ne kadar? Hiç inmemiş bunların fiyatları.
90 lira.
İçer Bey. <laughs> Çorba nasıldı?
Muhteşem.
Bayıldı vallahi, çorbaya bayıldı.
Uzun zamandır çorba içmemiştim.
Yalancı. Geçen yaptım ya tarhana mercimek.
Tarhanayı saymıyorum.
<laughs> Tarhanayı saymıyor. Çok sevdi, çok beğendi. Epeydir de ben yapmıyordum. Şimdi nereye giriyoruz? LC Waikiki'ye. Ben orada LC Home'a bakmak istiyorum. Eşimle yollarımızı burada ayırdık. O diğer tarafta, ben de bu taraftayım. Aslında şu tabakları çok beğeniyorum ben. Gidip gelip bakıyorum. Ama sonunda alacağım herhalde. Bir de böyle grili olan da var. Bunun fiyatı 16.99. Peşin fiyatı. Şu da çok hoşuma gidiyor. Bunun fiyatı 40 TL. Şimdi eşimin yanına gideyim. LC Home'a baktım ama aslında aklımda o tabaklar var. Ben çok düşünürüm, düşünürüm. Sonra gider alırım. Eşimi buldum. <laughs> Merhaba.
Yani iyidir, evet.
Ama güzelmiş rengi. Ha, evet. Alayım mı?
Yok hayatım yani.
Bugün var ya o kadar bunu alayım mı alayım mı dedim ki bir de doğum gününe ben sana alacaktım hediye.
Tamam, bir şey alacaksan ben sana al derim.
Ama ne zaman? <laughs>
Bugün gözüme takılan bir şey olur. De ben seneye giyeceğim şeyin hesabını şimdiden yapmayı sevmiyorum.
Al niye? Ha. Hayır, ben sana yazlık değil. Kolis'teki şey var ya, gömlek. Hani baktın ya.
Biliyorum da bir sürü gömleğim.
Hiç alışveriş yapmak istemiyorum. Bilmiyorum, böyle bana bir şey geldi. Hadi gidelim Özdilek'e. Şeye girelim mi Migros'a? Yoksa direkt Özdilek'e mi gidelim?
Gidelim.
Az defolu havlular. Deposu neredeymiş bakalım. Arkasında bir tane etiket oluyor. Neyse şurada göstereyim. Mesela şu havlunun deposu buradaymış. Bu kısım. Yani hiçbir şey bile aslında belli olmuyor. Yatak örtüleri. Ay ben çocukları almıştım ya ne kadar kötü durmuştu. Ebatları çok küçük. Battaniyeleri. Ama renk güzelmiş. Mesela şu gri de aynı şekilde. Ama bunlar genelde şey ya, diz battaniyesi işte. Koltuk, kanepeleri. Şal olarak da kullanabilirsiniz. Bakın çocuklarınıza beslenme yaparken sermeleri için okulda. Güzelmiş bunlar. Arabalı, dondurmalı, yastık ales. Aslında gerekiyor böyle. Çok hoşuma gitti. 129 TL. Kaç yaşa kadarmış? 14-15. Mustafa'nın çok hoşuna gider. Yalnız fiyatı çok pahalı. Cidden çok pahalı. Bu marka fiyatlar biraz uçuk oluyor bu markanın. Bu ne kadar? Bu da aynı. Bu 149. Of vallahi ya bu fiyatlar ne olacak böyle? Has cevheri bu krep tavası granit çok hoşuma gitti. Ama Trendyol'da bir bakayım fiyatlarına. Buradaki fiyatı 69 TL 95 kuruş. Arkası da böyle arkadaşlar. Yalnız şey böyle hafif değil, ağır bir ürün. Aynen böyle pankek tavası da var. Bunun fiyatı da aynı. Bir de bu. Ekmek tava. Gözleme falan olur bunda. Bakar mısınız? Çok hoşuma gitti bunlar. Kütahya'nın salata kaseleri. Ay vallahi benim çok hoşuma gitti ama şimdi ben alsam bana Mikail aldırmaz bunları. Bir de şunlar da çok güzel arkadaşlar. Porselen sahan fiyatı çok iyi. 34,95. Yok. 39,95 yazıyor. Burada 34,95. Ay şu çok güzelmiş. Vallahi şimdi bana aldırmaz. Ne gerek var, ne gerek var. Vallahi şu ikisini aldım. Bir de benim aklım şunlarda kaldı. Ay ne yapsam?
Az da kalmış bunlardan. Bulaşık makinesi bitti fakat boşaltmayacağım. Hiç halim dermanım yok. Saat 1.30. Yarın sabah kalktığım gibi boşaltırız içini. Hayatta da sevmediğim şeydir şu bulaşık makinesini boşaltmak. Tabakları aldım. Söylendi eşim. Birazcık böyle yeter dedi artık alma filan ama neyse <laughs> ikisini aldım. Diğer tabaklarda gözüm kaldı. Duymasın şimdi beni. Bir de bu şey Kops aldım. Kellogg's onun tabağı. Yarın okullarda açılıyor. Eğitim ve öğretim yılı hayırlı olsun. Biz veliler yarın artık bayram yapıyoruz. <laughs> Ay inşallah kapanma olmaz. Ay vallahi çocuklar okuluna gitsinler. Eğitimleri güzel bir şekilde devam etsin. Rabbim zihin açıklığı versin. Evlatlarımıza, içine de benim evlatlarıma da. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videolarımı da beğendiyseniz beğen tuşuna basarak, yorum yaparak, kanalıma da abone olarak destek verebilirsiniz canlarım benim. Sağlığınıza, sıhhatinize dikkat edin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum.